Oğlunuzun durumu, harbiyelerin durumu, e, liselerin durumu ne? E, onlarla ilgili kamuoyundan ne bekliyorsunuz? E, nasıl bir destek bekliyorsunuz? En son onun da mesajını verin.
Evet.
Öyle kapatalım.
Ee, şöyle e, bilmeyenler için kısaca yine anlatmış olayım. on dokuz yaşındaki askeri öğrencilere biliyorsunuz darbe gecesi terör saldırısı var denerek sokağa çıkardılar. E, dört gün Çağlayan Adliyesi'nde işkence ettiler. Dört gün sonra tutuklandılar ve Silivri cezaevine götürüldüler. Bir hafta Silivri cezaevinde işkence edildikten sonra biz çocuklarımızı e, görmeye gittik. E, aslında bir hafta sonra gitmedik. Yani on beş gün sonra biz çocuklarımızı görmüş olduk. E, her neyse kısa geçmek açısından çok detaylara girmiyorum. Bir yıl sonra iddianamemiz hazırlandı. Dört ay sonra ilk mahkeme günümüz verildi. Yani dolayısıyla on beş Temmuz'dan bir buçuk yıl sonra ilk mahkememize çıktık. Dört mahkeme görüldü. İkişer ar arayla dört mahkeme görüldü. Dördüncü mahkemede müebbet ceza verdik. Çocuklarımızın on beş Temmuz'da e, İstiklal Marşı okuduğu görüntüler olmasına rağmen, halkla beraber olduğu görüntüler olmasına rağmen, Osman Gazi Köprüsü'nden geçerken köprünün parasını ödediklerine dair delillerimiz olmasına rağmen, olay yerinde ölü ve yaralıların olmamasına rağmen, e, yine olay yerindeki insanların bu çocuklar o gece darbeyi bizden öğrendiler, hiçbir şey bilmedikleri çok açıktı diyen on tane şahidimiz olmasına rağmen, e, o on tane şahidimizin isterseniz biz size daha fazla şahit getiririz Sultanbeyli'den, o gece zaten halk oradaydı e, demesine rağmen biz bunları hakime de ilettik. Ne videolarımız izle, izlendi, ne delillerimize bakıldı. Hiçbir şeye bakılmadan dördüncü mahkemede çocuklarımıza müebbet cezalar verildi. Müebbet ceza alalı e, üç buçuk sene oldu. Bir buçuk sene sonra mahkemeye çıktığımızı düşünürsek on beş Temmuz e, hadisesi olalı beş yıl oldu. Üç buçuk senedir e, yargıda çok bir mesafe kat edemedik. Sadece istinafa gittik. İstinaf çocuklarımızın dosyasını onayladı. Şu an Yargıtay'da. İlk dosyası bozulan otuz yedi askeri öğrenci var. Helik- helikopterle Yalova kamp yerinden Dijitürk'e götürülen otuz yedi askeri öğrencinin dosyasını Yargıtay bozdu. Yani müebbet darbeye teşebbüsten e, müebbet kararını bozdu. Fakat darbeye yardımdan ceza verilmesini istedi. E, diğer dört dosya halen Yargıtay'da beklemekte. Yani beş ayrı dosyada yargılanıyor çocuklarımız. E, mahkememiz bugün başladı. yedi, sekiz, dokuz Temmuz'da bu çocukların yeniden yargılaması yapılacak. Tabii ki hemen karar verilmesini beklemiyoruz. E, çünkü yeniden yargılama olduğu için üç dört celse yine sürecektir diye düşünüyoruz. üç dört mahkeme daha göreceklerdir diye düşünüyoruz. Ama en azından çocuklarımızın artık tutuksuz yargılanmasını talep ediyoruz. Bütün çocuklarımızın masumiyetine inanan herkesten de ben bu konuda destek bekliyorum. Gerekse sosyal medyada, gerekse her türlü platformda askeri öğrencilerin mağduriyetini dile getirerek bir kamuoyu oluşturmak, Ve isteyen herkese bu delilleri iletmek kaydıyla bu kadar açık ve net söylüyorum. Çocuklarımızın masumiyetine inanmayan, şüphe eden varsa balistik raporları, el swap raporları, H T S kayıtları, Hava Harp Okulu'nun raporu, e, askeri öğrencilerin T S K'daki iç hizmet kanunu, her ne istiyorlarsa benim elimde bütün deliller mevcut. Herkese bunları da gönderebilirim. Çocukların, çocuklarımın masumiyetinden bu kadar eminim. Bir an evvel çocuklarımızın tutuksuz yargılanmasını talep ediyoruz.
Teşekkürler Melek Hanım. Ee, bu akşam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Gökhan Bey.
Bu akşamki konumuz Melek Çetinkaya'ydı. Ee, önümüzdeki programlarda buluşmak üzere. Ee, bütün izleyicilerimize e, katıldıkları, dinledikleri için teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.